Zaten bugüne kadar yaptığı da bu. Ama savaşla, ama diplomasiyle.
Peki bir kez daha e, yani P J A K'nın yapısıyla ilgili belki de sorulacak bir sorudur bu. P J A K aynı zamanda İran'da da terörist faaliyetlerde bulunduğunu söyleyen bir örgüt.
Bu P J A K zaten genelde o bölgede yürütüyor.
Evet, yani İran Kürdistan'ında da aynı zamanda İran'ın genelinde de bir takım terörist faaliyetlerde bulunan P K K'nın bir kolu.
Tabii tabii. Tabii tabii. Doğru. Doğru.
Ee, İran'ın P J A K'a karşı e, bir terörist örgüte davranır gibi müdahalelerde bulunması e, doğru mu anlıyorum? Siz aslında o kadar da samimi değil diyorsunuz İran.
Şimdi İran'ın ona karşı e, Kürtlerin yoğun olduğu bölgelerde, yani Batı İran'da faaliyetler yapmak zorunda. Zor, yani zorunda yönetim. Ama zamanında da başka şeyler yaptı yani P K K, P K K'yı yani istihbaratı, her şey orada, yani bütün sorgularımızda, şeylerimizde belli. Yani göstermelikti her şey. Ama şimdi yani sap döndü, keser döndü. Aynısı kendi başına geldi, kendi başına geldi.
Hesap döndü diyorsunuz.
Şehirlerde de çalışması lazım, dağlarda da çalışması lazım. İşi zor. Çünkü P J A K'ı da normal Amerika'nın desteklediği açık.
Paşam, sınır ötesi bir operasyonda siz de birçoğunu yönettiniz. Hatta e, yapılmış en büyük sınır ötesi operasyonlardan bir tanesini siz yönettiniz.
Ben orada Hakurk'taydım. Benim onda ben, biz o bu Hakurk'ta biz büyük küçük yirmi kere Kuzey Irak'a girdik. O Çelik bir, Çelik birdi, biz Hakurk'taydık.
Çelik, çelik bir. Evet.
Hakurk'a gittik. Yani bizim bölgemiz Hakurk.
Sınır ötesi operasyonun bir e, yapılma mevsimi var mıdır? Biliyorsunuz kış şartlarında veya yaz şartlarında yapıldığı dönemlerle ilgili bazı eleştiriler geliştirdi. Belki de bu işi en iyi bilen insanlardan bir tanesisiniz. Kışın bir sınır ötesi operasyon yapmak, bir kara operasyonu yapmak askeri açıdan bir avantaj mıdır yoksa dezavantaj mıdır?
Şimdi bu kitapta onların hepsi vardır biliyorsun. Bunun, bunun içinde de o. Ve yirmi küsur vardır. Ama bunu beş yüz kişiyle, üç yüz kişiyle yapmışızdır ama beş bin kişiyle yapmışızdır. Bu hedefe göre değişir. İklime göre değişir. Bana göre mevsim diye bir şey yoktur. Her mevsim operasyon yapılmalıdır. Çünkü onlar altı mevsim saldırıda, altı mevsim savunmadadır. Onların savunmaya geçtiği dönem, pratik ifadesi budur. Geçtiği dönem normalde büyük çapta sayılarla, yani dağ kadrosuyla güneye indikleri, yani Kuzey Irak'a indikleri. E niye rahat bırakacaksın? Her birini yapacak. Ama şu var. Burada bu tip mücadele denklik esastır. Denk. Eşdeğerlik esastır. Liderlik dahil, kadro yapısı dahil, taktikler ve eylem yöntemleri dahil. üç yüz altmış beş günde yapacaksınız. Böyle yani o altı ay geri çekildi diye sen de burada beklemeyeceksiniz. Yani gidip bulacaksınız onları. Ama şu var. Hangi coğrafyada, hangi kamplara, ne kadar kuvvetle, hangi stil ve tarzda.
Bu önemlidir. Stratejiniz üç yüz altmış beş gün vurmak olacak. Taktik ve teknikleriniz hangi kampa ne kadar kuvvetle gideceğinizi kararına bağlı. üç yüz altmış beş gün rahat vermeyeceksiniz. Nitekim bizim operasyonlarımızın yurt içi yurt dışı da tamamen şeydir. Yani büyük kısmı kıştır. Kış ne, ne olabilir ki? O zaman bizim teçhizatımız falan da öyle çok bir e, iyi tam değildi. Yani bugünküler gibi değildi. Hiç, e, helikopterlerde gece bizim dönemimizde yani doksan üç doksan dörtlerde uçamıyordu.
Sizin başında bulunduğunuz dönemde e, oradaki Dağ Komando Okulu'nun, Dağ Komando Okulu şimdiki gibi e, Tugay'ı özür diliyorum, e, bir efsane operasyonlara imza attı.
Dağ Komando Tugay'ın.
E, bu bölümde çok kısa bir şekilde girelim. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Şu anda gündemde biliyorsunuz komandonun daha işte uzman askerler tarafından, daha kadrolu askerler tarafından yapılması var. Uzman orduya geçiş süreci başlatıldı Kara Kuvvetleri Komutanlığımız tarafından. Ee, bu sizin çok daha önceden söylediğiniz, konuşmaya başladığınız bir süreçti aslında. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu olup biteni?
Ben bunu söyledim. Yani özel bir e, tertip ve kuvvet yapısıyla ve e, teşkilatla, örgütlenmeyle bu işin yapılacağını. Fakat arada bazı farklar var. Bu benim yıllar önce yaptığım şey.
Nedir paşam?
Yani üniforma giyerken de her zaman söylediğim şey. E, yani benim değişmedi. E, Neden değişmedi? Çünkü orada yirmi altı ay kalınca ve en debreşik bölgede kalınca her şeyi görüyorsun. Bir de yüzlerce kere, kere bu işlere muhatap olduğunuzda, çarpışmaları gördüğünüzde, karakolları gördüğünüzde, yolları gördüğünüzde, köyleri, bu işin nasıl yapılacağı belli. Onun için ben nasıl yapılacağını söylüyorum. Ama böyle profesyonel anlamında değil. Benim söylediğim başka bir şey.
Nasıl?
Zamanınız varsa veya reklamdan sonra.
Reklama gidelim. Reklamlardan sonra konuşalım. Bunu konuşalım. Kısa bir reklam arasının ardından Osman Pamukoğlu Paşa ile devam edecek. Paşa ile kaldığımız yerden sohbete devam ediyoruz. Profesyonel ordu ile ilgili konuşuyorduk.
Hı.
Paşam buyurun.
Profesyonel ordu aslında e, bir gün bütün dünya gide gide profesyonel orduya gidiyor. Bu kesin. Bu kaçınılmaz. Profesyonel ordular olacak. E, ileride e, dünyanın her yerindeki birçok ülkelerde kalktı. Bu mecburi, zorunlu askerlik bunlar da kalkacak. Yol bu bir defa, o kesin. Şimdi teröre gelince bunun gidişi bu. Dünyanın her tarafı. Zaten birçok ülkede mecbur askerlik kaldırıldı. Şimdi mecbur askerlik hem kalkacak hem ordu sayıları düşecek. Yani böyle geniş sayılara, büyük rakamlara falan gerek olmayacak. Bu Karatohum kitabında bu çok açık vardır. Benim yazdığım Karatohum kitabında. Yani geleceğe doğru muharebe nasıl olacak dünyada. Şimdi benim söylediğim şu. Ben şunu, şu düşünceye sahibim. Tecrübelerim onu çıkartıyor.
Tatbikatını da her an yapmak mümkün. Yapabiliriz, yaptırtabiliriz. üç bin kişilik bir kuvvet olacak. Askerler gönüllü. yirmi yaşında gelmiş genç çocuklar. Çünkü muharebeyi gençler yapar. Onların heyecanına, onların e, yakıcı duygularına, enerjilerine ihtiyaç var. Bunlar gönüllü olacak. Subay, astsubay ve uzmanlardan bu işe daha uygun olanlar. Yani herkes evet askerdir, herkes profesyoneldir sonuçta subay, astsubaylar ama bunlardan da seçeceksiniz. Bu üç bin kişiyi dört ay eğiteceksiniz. Ormanlarda, dağlarda. Bunların öyle sabit şusu busu falan olmayacak, tesis. Eğiteceksiniz. Doğada yaşayacaklar bunlar. Doğada. Bu üç bin kişiyi yüzlü paketlerden otuz veya otuzlu paketlerden yüz grup yapacaksınız. Bunlar hafif silahlı olacak. Hafif teçhizatlı olacak. Böyle ağır silah şu bu falan.
Hafif silah derken
Yani hafif silah normal keskin nişancılarla ilgili tabancalar, makineli tabanca, normal piyade tüfekleri olacak. Bunlar o bölgeye gidecekler. üç yüz altmış beş gün çalışacaklar. Dağlarda çalışacaklar. Yok yol kesen, yok mayın koyan, yok işte falan üstte duran, o dağda, bu dağda, şu kampta, şu, bunların hepsini bulacaklar ve yok edecekler.
özel birliklerimiz var. Yani bordo bereliler dediğimiz e, bu üç bin kişinin, bahsettiğiniz üç bin kişinin yaptığı işi e, yani bütün silahlı kuvvetlerin e, ve hepimizin gurur duyduğu askerler bunlar.
Evet.
E, yeterli kalmıyor mu?
Evet.
Sayıları mı yeterli değil yoksa
Ben onlar hakkında bir şeyim yok ne yaptıkları konusunda.
bilginiz mi yok?
Ben, hayır, benim onlar yani bu mücadelenin neresinde ne kadar yapıyorlar, e, onların çalışma e, taktik ve teknikleri falan e, vardır, çalışıyorlardır. Ama sonuç ne? Şimdi sonucu söyle. Her gün çocuk ölüyor mu? Yüksekova'da üç dört gün önce gene şehrin içine girdiler. Onlar dağ kadrosudur. Polis lojmanlarına ve e, kamu binalarına roket attılar. Bu bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç demek. Aktütün'e geldiler. Bütün videolarda şurada burada bir de yayınlamışlar. Bütün sitelerde dolaşıyor. yetmiş seksen kişi kız oğlan tüfekler elinde gündüz gözüyle geliyorlar. Gündüz gözüyle. Bakıyorum hangi nehir? Barazgil çayı mı? Hacı Bey çayı mı? Çığlı çayı mı? Bakıyorum bildiğim yerlere. Gündüz gözüyle yaklaşıyorlar. Katırlar dahil. Gündüz.
Amerika istihbarat veriyor diye biliyoruz. Yani
Tamam, vermiş istihbarat işte. Onların Hakurk'tan veya Zagros'tan geldiği belli. Bunu ancak şeyden çıkarabiliyorsun. Yani e, nehirlerden, çayların yarlarından çıkarabiliyorsun. Herkes de çıkaramaz. Yani bir ormanın içi şurası mı burası mı diye. Ama nehirlerden geçerken çay ve derelerden oranın neresi olduğu belli. Güle oynaya şarkı türkü.